Herkese selamlar arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Masterchef'ten elenen denize yarışmacılardan kapak gibi gönderme geldi. Artık evinden izlersin 5 çocuk duruyor, burada diyerek olaylı bir şekilde takım oldular. Deniz iyi ki elendi diyenler videomuzu beğenerek sayımızı gösterelim ve ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Masterchef'in ikinci haftasında olaylı yarışmacı Deniz'e veda etmiştik. Hatırlarsanız Deniz yarışma sırasında aşağıda mücadele eden yeni gelen arkadaşlarına cacık bunlar diyerek tepki çekmişti. Şimdi ise yarışmacılar Deniz'e kapak gibi bir gönderme yaptı. Yarışmanın başlarında arkadaşlarına ve şeflere karşı saygısız tavırlarıyla herkesi sinirlendiren Deniz, ikinci haftada elendi ancak elenmeden önce arkadaşlarına cacık diyerek küçümseyen Deniz'in bu sözleri unutulmadı. Eski bölümleri izleyen yarışmacılar. Deniz'in bu tavrına karşılık onu evinde izlerken gülümseten bir göndermede bulundular. Kendilerine Cacık Tim ismini koyan yarışmacılar, Deniz'e el sallayarak adeta ona ders verdiler. Artık yarışmayı evinden izlersin diyerek onu unutturmadılar.